Kur'an'ın izahlarına göre iman edenler, dinlerini Kur'an'dan öğrenirler. Kur'an'ı incelediğimizde gerekli tüm teferruatların Kur'an'da yer aldığını görürüz. Örneğin Kur'an, zorda kalıp başka yiyecek bir şey bulamayanların aşırıya gitmemek kaydıyla normalde haram olan leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanları yiyebileceği gibi detayları bile içermektedir. Hacla ilgili anlatılan bir hususta, başında hastalık olduğu için saçını kısaltanların ne yapması gerektiği de Kur'an'da geçer. Anne, teyze veya kız kardeşle evlenmenin haram olduğu da Kur'an'da vardır. Sadece Peygamberimize farz olan gece ibadeti de Kur'an'da geçer. Ebu Leheb'in Müslüman olmayacağı, Rumların yakın zamanda savaşı kazanacakları tipinde ancak Peygamberimiz döneminde gözlenebilecek olaylara da Kur'an değinir. Yukarıdaki örnekler ve daha birçok örnek, Kur'an'ın tüm teferruatları verdiğinin delilidir. Kaç kişi Kur'an'da haram edilen domuz, leş gibi yiyecekler dışında başka hiçbir helal gıda bulamayacak kadar zor durumda kalıp bunları yemek zorunda kalacaktır? Hastalığı yüzünden saçını kısaltacak olan kişi sayısı binde bir bile değildir. Yani her bin kişiden birinin hayatta bir kere rastlaması ihtimali bile zor olacak bir detay Kur'an'da vardır. Anne, teyze veya kız kardeşle evlenmeye kalkmanın çirkin olduğu aşağı yukarı herkesin bildiği, on binde bir insanın bile kalkışmayacağı bir iğrençliktir. Kur'an'da zaten hiç kimse annesiyle evlenmeye kalkmaz denmemiş. Bu da açıklanmıştır. Yahudilere cumartesi yasağı gibi yasakların da koyulduğunu belirten Kur'an, hiç mümkün müdür ki inananlarına tüm yasakları belirtmesin? Hiç mümkün müdür ki saçını hastalıktan dolayı kısaltan adama yol göstersin de, kıyafet ve diğer hususlarda bir yasak varsa bunu kadınlara açıklamasın? Hiç mümkün müdür ki zorda kalana yukarıda belirttiğimiz izni açıklasın da, midye, karides diye bir yasak varsa bunun açıklamasını başka kaynaklara bıraksın? Hiç mümkün müdür ki peygambere özel farz ibadet açıklansın da tüm Müslümanlara farz olan tüm ibadetler Kur'an'da yer almasın? Allah tarafından gönderilen bir kitaba sahip olmamıza rağmen onun din adına tüm bilgileri içermediğini iddia edenler var. Allah'tan gelenin insanların yazacağı kitaplardaki açıklamalarla, tefsirlerle tamamlandığı hiç düşünülebilir mi? Eğer din adına Kur'an'ın mevcut hacminden fazla bilgilere ihtiyacımız olsaydı, Allah Kur'an'ı iki üç kat daha kalın yapabilirdi. Böylece bizi yine başka kaynaklara muhtaç etmezdi. Kur'an, eğer dini açıklama hususunda yetersizse niye indirildi? Allah dinin sadece bir kısmını açıkladı da, diğer kısmı için başkalarına, kendilerinden Kur'an'da hiç bahsedilmeyen insanlara mı muhtaç kaldık? Eğer yeryüzündeki ağaçlar kalem olsa ve deniz de arkasından yedi deniz daha katılarak kullanılsa, yine de Allah'ın kelimeleri tükenmez. Allah üstündür, bilgedir. Lokman Suresi yirmi yedinci Ayet.